Merhaba şampiyonlar, Maridoss ekranlarına hoş geldiniz. Ekim ayı aylık macerada klasik zorluk seviyesindeki bosslara bu videoda göz atacağız arkadaşlar hep beraber. Öncelikle bölümümüzün ilk haritasında Venompool boss'u bizlere geçit vermemek için orada bekliyor. Sivri dişlerini bizlere gösteriyor. Bu boss'un özelliklerinde özellikle bloğumuza temas ettiğinde rakip bizlere hem zırh kırma hem de kanama zayıflatıcısı veriyor. Ayrıca belirli bir süre aralığında çakılı bırakılıyoruz. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi çakılı bıraktıktan sonra üzerimize bayağı bir darbe vurdu. Sonrasında biraz zor da olsa elinden kurtulmuş olduk. Burada rütbe 2'ye yükselttiğim Doktor Voodoo'yu denedim. Özellikle takviyeleri etkisiz bırakabilen her türlü şampiyon zaten Venompool'u geçebilir arkadaşlar. Zor bir boss değil. Gördüğünüz gibi Voodoo'yu da böyle küçük bir teste tabi tutmuş oldum. Morbius'ta da arkadaşlar rütbe 2'ye yeni yükselttiğim kuru kafayı deniyoruz. Benim çok hasta olduğum, çok sevdiğim bir karakter. Morbius'un özelliklerinde de özellikle zamanla hasar veren zayıflatıcılara bağışıklı olduğunu görüyoruz. Burada özellikle kanama, zehir, bozma vesaire gibi zaten sizlerin de aşina olduğu ve bildiği saniyelik hasarlar veren zayıflatıcıların hepsine bağışıklı durumda. Özellikle bir yenilenme karosu var. Bu yenilenme karosu biliyorsunuz ki biz rakibe yakınken süresi dolarsa rakip yenilenme kazanıyor. Eğer biz uzaktaysak yenilenme takviyesini biz üzerimize alıyoruz. Ancak rakip özel saldırı kullandığı esnada az önce de gördüğünüz gibi üzerinize korkutma atıyor. Bu da üzerinizde yenilenme takviyesi varsa birazcık risk teşkil edebiliyor. Ama biz kuru kafayla hem kritik darbe vurmuyoruz hem de bu korkutma zayıflatıcılarını hiddete çevirebiliyoruz. Belirli bir şans oranında, ancak şu an istila bittiği için aldık ama zaten dövüş bitti. Morbius'u bu şekilde geçtik. Ve Nightcrawler'a geçtiğimiz ayda hediye olarak verilen Buz Adam'la giriyorum. Burada Buz Adam kopya olmadığı için ani soğuk zayıflatıcısıyla başlamıyor. Ancak biliyorsunuz ki Buz Adam rakibe ani soğuk zayıflatıcısı verdiği zaman kaçış etkilerini engelliyor. Bakın burada Nightcrawler'ı sersemletsem dahi özellikle kaçış yapıyor.
Sersemletmek de yetmiyor, ona vuramıyorum ve ben boş bulduğum bir anda gördüğünüz gibi üzerine birinci özel saldırımı kullanarak ani soğuk verdim. Soğuk vurma etkileri de zaten süresi dolduğunda veya süresi dolmadan önce ağır saldırı yaparsak tamamen üzerinde ani hasar olarak süresi dolmadan önce patlamış oluyor. Bir de dikkat etmemiz gereken şey yakmaya bağışıklığı var. Nightcrawler'ın ani soğuk üzerinde durduğu sürece L1 spamlarıyla bu arkadaşı tokatlayabiliriz. Ve burada her özel saldırı kullandığında rakip bizim üzerimize verdiği etkiler değişiyor. Nelerdir onlar? Çakılı bırakma ve ters kontroller. Bakın şu an ters kontroller var üzerimde. Yani Nightcrawler bir özel saldırı başlattığında benim kontrollerim tersine dönecek. Bakın burada darbe aldım mesela. Bu şekilde tersine dönüyor ve buz adam rütbe 1. Hiç yükseltmediğim bir karakter şu an. Normalde o da çok sevdiğim bir karakter ve bakın sıra çakılı bırakmadaydı ve çakılı bıraktı bizi. Bilmeniz gerekenler yalnızca bunlar. Çok güvenli ve rahat bir şekilde bir dövüş çıkarmış olduk. Kurt Adam'da da yine enerji direnci var. Enerji hasarı verebilen karakterler Kurt Adam'a neredeyse hasar veremiyor. Tamamen fiziksel saldırıya dayalı karakterler seçmeniz gerekiyor. Ben Dişi Hulk'u rastgele aldım. Yine bunda da enerji hasarı vermeyen bilim şampiyonlarıyla, o da sınıf bonusundan dolayı gayet rahat bir şekilde dövebilirsiniz. Ve ikinci özel saldırısında da sindirme uyguladığı için biraz daha rahat bir dövüş çıkarmış olabiliyoruz. Zaten 3 tane değişkenlik gösteriyor. Yavaşlatma, sersemletme, bağışıklıkları kazanıyor. Bir de tabii ki iyileşme engelleme. 3 arasında belirli süreler boyunca gidip geliyor arkadaşlar. Yine dediğim gibi bu da zor bir boss değil. Bu ayki bosslar tamamen tırt çıktı. Zaten merak ettikleriniz yeni olan karakterler. Dişi Hulk tabii ki R4. Bunu kolay geçtik. Ama dediğim gibi fiziksel saldırıya dayalı her türlü şampiyon onu da yere serecektir. Burada Franken-Castle var. Bu da zaten Punisher'ın Frankenstein hali. Zaten Marvel Zombies animasyon serisi çıktığı için daha çok Avrupa ve Amerika'da Cadılar Bayramı olduğu için bu tarz bir temayla karşımıza çıktı bu ayki güncelleme arkadaşlar.
Burada tabii ki Franken Castle'a çift siper yapamıyorsunuz. R4 Onslaught'u seçme sebebim de ne olur ne olmaz diye, çünkü bilmediğim bir karaktere karşı ilk defa oynuyorum. Karo olarak da zaten belirli bir süre durdurulamazlık etkisi kazandıran bir karo var. Yine uzaklık yakınlık ilişkisine bağlı olarak işliyor. O da yine zor bir karo değil. Bakın ben uzaktaydım, ben durdurulamaz oldum ama yakında olsaydım rakibim durdurulamaz olacaktı. Tabii bize çok da fazla darbe vurmasına rağmen fazla zarar veremedi. Onslaught'ta tabii R4 olduğu için onun da etkisi var. Bunu da bu şekilde tokatladık. Geçiyoruz Drakula'ya. Drakula da yine bu ayki güncellemeyle oyuna gelen bir karakter. Onu ilk sersemlettiğimde görünmezlik etkisi açtı. O görünmezlik etkisini tetikledikten sonra, süresi dolduktan sonra belirli bir süre boyunca tekrar yapamıyor. Yeniden yüklenmesi için belirli bir süre beklemesi gerekiyor. Burada tabii üzerimize attığı kanama zayıflatıcıları tamamen pasif kanamalar. Bakın ağır saldırıya kalktığında veya bana doğru atıldığında da görünmezlik etkileri açtı. Henüz çok detaylı inceleme fırsatım olmadı. Ancak burada yaşam döngüsü karosunu hatırlayanlarınız vardır. Onun gibi iki kere tekrardan ölümden döndü ama üçüncü de yine tokatlamış olduk. Bu ayki bossları da bu şekilde geçmiş olduk arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı ve en önemlisi fikirlerinizi belirtmek için yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.